Herkese merhaba arkadaşlar, ben Resul. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Bu The Island serimize devam edeceğiz. Şimdi ilk bölümde şunu evcilleştirmiştim. Dodo evcilleştirmiştim. Bir de bu Parasaur evcilleştirmiştim. Bu bölüm hızlı hızlı bir şeyler yapmayı deneyeceğim. Hem mesela metale geçmek gibi şeyler yapmayı düşünüyorum. Ama öncesinde Parasaur'la biraz meyve kasayım. Keşke videodan önce kassaydım. Neyse. Sonra önce kristal almaya gideriz. Ya da ilk metal almaya gider, sonra kristal alırız. Ya da sonraki bölüm kristal alırız, bilmiyorum. Ben şunla biraz meyve kasayım hızlıca. Biraz narko lazım çünkü. Yakında Rex ve Raptor evcilleştirmeyi düşünüyorum. O yüzden hızlı hızlı biraz şunlardan toplayayım. Yüksek seviye olmaları önemli. Bu sayede seviye kasarken beni fazla uğraştırmayacaklar. Bir tane ot için yarım saat dönmeye çalıştım ya. Şöyle hızlı hızlı alalım eşyalarımızı. Şunu da alayım. Bunu da, şunu da, bunu da alalım. Hadi bunu da alalım. Bunlar da şu. Her şeyi aldık. Tamam. Şimdilik yeterli. Sonra daha fazla alırız. Çok can alıyor ya. Dönerken de vurayım da belki toplar bir iki tane. Evet, 2-3 tane toplayabildi dönerken. Heh, şurada ev. Hızlıca eve dönelim. Tamamdır. Gelirken topladığın arkalar. Bunda hala hiçbir şey yok. Ağırlık. Sende de bir şey yok, ağırlık. Buraya koyacak etim yok, doğru. Bunları burada üretime koyacağım. Sonraki bölüm belki Rex evcilleştirmeye gidebiliriz. Şimdilik ise şuraya bir demirci kurmayı düşünüyorum. O yüzden hızlıca şuradan seviyemizi verip 21 seviye oldu. Bir saniye, özür dilerim. Heh. Hızlıca buraya demircimizi kuracağım. Hem bu da açıldı hem.
EQ seyir mi? Belki at da evcilleştiririz bir gün. Tamam, şimdi onlar orada. Şimdi onlar arkolar orada olurken kaç tane olduğuna bakmadım ya. Keşke baksaydım. Neyse, tek başıma gideceğim. Bunlar beni yavaşlatıyorlar çünkü. Yani peki, yani kazmam taş kazma ama neyse, sorun yaratmaz herhalde. Biraz toplayacağım zaten. Çok toplamaya gerek yok. Zaten sonrasında bol bol toplarız. Of, oyun niye kasıyor? Seviyeler biraz biriksin sonra vereyim ya. Sürekli seviye alma sesi geliyor çünkü rahatsız ediyor. Koşarken de şöyle eşya toplayalım. Ot toplayalım. Şu bitkileri toplayalım. Şu yukarıda vardır herhalde demir. Yok mu ya hiç demir? Nerede? Çok fazla ışık var ya. Allah Allah. Normalde böyle yüksek tepelerde oluyordu ama galiba burada yok. Aa, aşağıda galiba kaşif notu var. Allah, düştüm. O ne lan? Ha, teriymiş. Bunu alıp hızlıca seviye toplayabilirim.
The first marsupial I've encountered is the Prosoptodon
Procoptodon. Bakayım. Oyun dondu ya.
Standing nearly 3 meters tall, it is among the largest jumping creatures
Ne diyor bu herif ya? Bir saniye arkadaşlar, ben şuna bir yazayım, yine bir şeyler diyor. Tamam, evet, özür dilerim, devam edebiliriz.
It is a peaceful herbivore that will immediately
Abla inan bana kimse dinlemiyor. Allahu Ekber.
One of the Crossopterodon's most unique features is its pouch.
Ah. Dur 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 dur.
The Prosoptodon's pouch is relatively dry when it is seeking or oily fluid.
Ne koyayım, ne oluyor ya, bekle.
I assume this is good for jump, but I exactly why.
Oha, 3 kişi oldular.
Its other unique feature, its powerful hind legs, can match that aggression.
Lan hayır.
Much larger in stature. Procoptodons chew
Öl lan.
as if they can efficiently without fail.
Kaç canın var? Aha öldü.
Effortlessly and land from heights that would
Sanırım. Raptor sesi duydum bir anda.
It seems Procoptodon's carrying has increased.
Şunları yapayım. Zırhımızı da değiştirelim. Lan.
Procoptodon's dry pouch makes it an excellent beast of burden that can carry far more than semi.
Tamamdır. Oha lan, 14 seviye gelmiş kaşif notundan.
Additionally, it appears to more and nourishing babies, so much that upon maturing, they have even more.
Şunu biraz arttırayım, çok yavaşız. Pat ve pat. Şunları da atalım. Pekala, yeni kıyafet hayırlı olsun. Nerede ya? Peşimde değil mi? Kayanın üzerinden etrafa bakalım. Göremiyorum ya. Aşağıda ağaçlar yakılıyor. Aşağıda olabilir. Yok ağaç. O da değil. Sesini duydum. Sesini duydum. Nerede? Bir yerde sesini duydum da kaybettim yine. Orada dilolar falan var. Şunu yap, şunu da onar. Tamamdır. Abi elimden bola indirmiyorum ki. Sorun olmasın. Tamam, 131 tane şey var bende, ok var. Ay bu arada bayıltıcı okları da hızlıca yapalım. Raptor'u görürsek hemen. Hadi ya, nerede bu Raptor? Kesin şuna dalıp öldü ha. Neyse. Yine de aşağılara bir bakayım. Aa, aşağıda var. Bir tane. İnşallah bir tanedir daha doğrusu. Aa, bir şeylere dalıyor. Hey Raptor, kaç seviyesin? Ya 4 ne? Arkadaşlar cesedini size bırakıyorum. Afiyet bal şeker olsun. Evet, aşağıda daha fazla Raptor var. Bugün Raptor tutulacak. Bu ne lan? Rex var burada. Abi ya ben çok boktan bir yere geldim. Sen kaç seviyesin? Göremedim. Göremedim kaç. Kaç göremedim. Allah'ım ya Rabbim. <gasps> Alfa Raptor var burada da ya. Allah'ım ben ne kadar saçma kötü bir yere geldim.
Çok kötü bir yere geldim ya. Keşke kristal olsun. Aslında buralarda lav mağarası var. Lav mağarasından belki kristal alınabilir. Bilmiyorum. Neyse ya, ben bulurum. Burada raptorlar var. Tamam, yüksek seviye olan beni gördü ama düşük seviye olan da gördü şimdi. 36 seviye aslında iyi iyi, gayet iyi. Şu düşükten kurtulayım da. Tamamdır. Hızlıca şunu takalım. Kafasına doğru nişan alıp bırakalım. Allah. Uy, çok güzel. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır, dur. Oh. Tamam. Üzgünüm. Öleceksin. Kaçarın yok. Bye bye. Pat. Güzel. Ama bunu öldürüp şeyi alabilirim aslında. Şunun vücudunu sürekli yanlışlıkla raptora vurmak istemiyorum. Pekala, bana lezzetli et lazım. Bende var mı? Bende yok. Sıradan et var bende. Biraz etrafa bakayım, öldürebileceğim bir şey var. Rex'i öldürebilirim de o çok yüksek. Rex'i var da aslında onu öldüremem ben. Şurada brontolar var da onlar da ölmez. Öldürebileceğim düşük canlı bir şey yok mu ya? Hızlıca öldürebileceğim böyle. Aa, at var. Pekala, sanırım anladığım kadarıyla yok. Aa, aşağıda başka raptorlar da var. O raptorları da bir bakayım. Belki daha iyi seviyedir. Allah. Şu 4 seviye, bunu boş ver o zaman. Bu. Oo, bu 72 seviye. Bu atılmaz abi. Bu alınır her türlü. 5 bayıltıcı okum kaldı. Umarım yeter. Şöyle başlayalım. Öbürü 32 seviyeydi galiba. Onu da alacağım. Aha. Yes. Tamam. Güzel. Bir tane erkek, bir tane de dişi raptorumuz oldu. Raptor soyu yapabiliriz bu şekilde. Tamam, bugün çok karlı bir gün oldu. Bütün oklarımı harcadım bayıltıcı ama. Neyse. Biraz yemek. Biraz. Hı.
Şunu arttır abi ya. Biraz bekleyelim acıksınlar. Sonra veririz yemek. Pekala uzun sürecek ama sanırım seni öldürebilirim. Uf, ama ölür müsün ki ya? Sana ok atsam peki 40'tan fazla vuruyor mu? 50 vuruyorum. Keşke daha fazla vuran bir yayım olsaydı ya. Raptor'u evcilleştirip o alfayı öldürürsem aslında hızlıca şey alabilirim. Ne denir ona? Güzel bir yay çıkartabilirim belki. Güzel yay çıkarsa da tame'leri daha rahat yaparız. Arbalet de olur ama yay istiyorum ben. Daha hızlı ok atarız. Arbalet daha güçlü de neyse. Aha kanlandı. Tamamdır. Tamamdır. Az kaldı. Az kaldı. Hadi bir sürü ok atacaktın bana. Hadi. Hadi bitmek üzere okum hadi. Ya bitmek üzere değil de yayın dayanıklılığı bitiyor. Aha. Yes tamamdır. Evet metal toplayacağız diye çıktık. Hık Raptor öldürüp pardon Raptor evcilleştirip dönüyoruz şu an. Şu oklarımı alayım da cesedi yok edince vermiyor sonra. Hadi bir tane daha gelsin, bir iki tane. Hadi bir tane daha. Yes tamamdır. Bir sürü et geldi. Aha Alfa da orada. Bu muydun? İki tane atsam yeter. Yes geldi. Çok güzel. Hızlıca sana eğer de yapayım ben. Şunu yemeni sağlayabilir miyim? Tamamdır. Biraz ağırlık arttıralım. Ağırlığın çok az, beni taşıyamazsın yoksa. Bakayım beni taşıyabiliyor mu şu an? Çok güzel ya. Raptor sayesinde birçok şeyi rahatça yapabileceğiz. Kostümünü de takalım. Üf dostum şekil oldun. Tamamdır. Hızlıca şuradaki öbür Raptor'u da evcilli kaldıralım pardon. Kalk ulan. Git ulan. Bakalım. 751 vuruyor. Aslında az vuruyor. Bunun hasarını iyi yapmam lazım arttırıp. Öbür Raptor nerede ya? Aha şuralarda bir yerde bırakmıştım. Aynen burada. Hayır. Of tamamdır. Dur kanka. Şimdi sana da bir tane koyarsam sen hızlıca kalkarsın.
Sana bir 50 tane et vereyim. Tamam kanka, sen burada bir dur. Tamam mı? Ben önce gidip Alfa'yı öldüreceğim. Hasar iyi alıyor zaten bunlar. Biraz da şu. Tamam. Şunu atayım. Daha yüksek canlı bu. Canını birazcık arttırıp hızlıca gidelim. Canını bir 1500 falan yapayım. 1200 falan yapayım da gidelim. Aslında alırız lan şu an o alfayı. Alır mıyız? Alırız alırız, hadi gidelim. Ha, şu an sürü lideri oldu iki kişi oldukları için. Tamam. Ben video dışı bunların soyunu arttırıp güzel eğri şeyler yapmayı planlıyorum. Neden ona? Güzel rengarenk raptorlar yapmayı düşünüyorum. İşte orada raptor çetesi. Şu bir. Aha, büyük baba da geldi. Uy, iki vuruş. Canı azmış bayağı. Güzel bir yay. İşte bu aradığım şeydi. Bunu atalım. Yes be. Şunu atalım. Bunlar da iyi oldu. Bir tane metal eşya olsa da. Neyse. Bunu da koyalım. Bu da lazım olur lif kasarken. Tamam, yine yayımızı koyalım. Şöyle. İşte bu benim yeni yayım. Güzel. Şimdi öncelikle bir şey mağarasına gideceğim. Neydi onun ismi? Lav mağarasına gideceğim. Sonra döner alırım ben bu raptoru. Lan cesedi nereye gitti böceğin? Neyse. Gidelim, orada kristal varsa alalım. Yoksa yapacak bir şey yok. Ölün. Mağara aşağıda, o yüzden aşağı inelim. Bu mağaraya daha sonradan Baryonyx evcilleştirerek ya da bu raptorlardan çok iyi bir sonuç alırsam Raptor'la gidebilir. Raptorların son nesliyle gidebilirim. Raptorların nesil yapmasına var aslında ya. Şunları alalım. Bunlara gerek yok. Evet, işte mağara burada. Haritada da göstereyim. Hem tam olarak burada. Mağaranın girişi. Bu burada dursun. Aha, kristaller. Şimdi hangisiyle vursam daha çok kristal gelir? Bir bununla deneyelim. Aa, 5 tane gelmi? Geldi şimdiden. Güzel. Sonraki bir bölümde bunu da yapmayı düşünüyorum. Çünkü bu lazım olacak. Oha lan, bana çok fazla seviye geliyor. Biraz arttırayım.
Mağaranın içinde çok derine gitmeden demir bulabilir miyim acaba ya? Bakayım bir. Demir varsa onu da alayım çünkü demir lazım şu an bana. Hiçbir şey görünmüyor ama. Neyse. Abi hiç demir var mı ya? Yok mu? Tamam, buradan daha sonrası artık hayvanların olduğu yere gidiyor. O yüzden geri dönüyorum. Hiç değilse spyglass yapabileceğiz. Bunu sonraki videoda yapacaktım ama şu an lazım. Tada! Evet, artık uzaktan hayvanları da görebileceğiz bakın. Şurada. <laughs> Bu sayede torporcan her kaç tane yemek yiyince kalkıyor falan ha. Falan filan her şeyi, her boku görebileceğiz abi. Bugün metale geçmeyi düşünüyordum fakat olmadı. Yine de güzel bir gelişim sağladık Raptor'u birleştirip. Raptorlarla nesil yapmayı düşünüyorum. Fakat yani böyle aceleye getirilecek bir iş değil. Zaten daha serinin ikinci bölümündeyiz. Üçüncü bölümü geçince 50.000 tane Raptor olmasın elimde. O kadar Raptor'a gerek yok çünkü. Bu vahşilerde hiç mutasyon oluyor mu? Yok, olmuyormuş. Neyse. Öyleyse öbür Raptor'un yanında bitirelim videoyu. Nerede o? Hı, burada. Sonraki bölüm artık demire geçeriz. Şöyle tam yanına geçeyim. Evet. Bugünlük bu kadardı. Sonraki videolardan hızlıca haberdar olmak için beğenip abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.